İlk yarıda kalite ön plana çıktı. Özellikle Galatasaray'da Leroy Sané bu tip karşılaşmaları zoru kolaya çevirsin diye transfer edilmişti ve Leroy Sané yavaş yavaş hem klasını hem de ağırlığını Süper Lig'de hissettirmeye başladı ki özellikle Osimhen'le birlikte uyum yakaladıklarında çok farklı seviyeye taşıdıkları ortada Galatasaray. Ama ikinci yarı fiziksel kondisyonu ortaya çıktı. Özellikle Lemina'nın da yaşadığı sakatlığın ardından Samsunspor da doğru değişiklikleri yaptıktan sonra Samsun çok etkili oldu. Bir kere burada bu maçı konuşurken Emre Kılınç'ı pas geçemem. Emre Kılınç Galatasaray karşısında bir gol bir asist yaptı. Emre Kılınç daha önce de bunu Galatasaray maçlarında sergiledi. Ama şu an o koltukta oturan kulüp başkanı zamanında belli takımlara, belli kulüplere yaranmak için bir canlı yayında Emre Kılınç için kalbiyle aklı çelişti ifadesini kullanmıştı. Emre Kılınç Galatasaray karşısında bir kez daha gösterdiği üstün performansla kalbiyle aklının hiçbir zaman çelişmediğini ve çelişmeyeceğini ortaya koydu. Bu noktada da Emre'yi gerçekten gönülden tebrik ediyorum.